Herkese merhaba. Eğer Türkiye'de internet üzerinden içerik üretiyor, hizmet satıyor ya da bir şekilde para kazanıyorsanız sıkı durun. Çünkü bugün hepimiz için oyunun kurallarını baştan yazan o yeni vergi düzenlemesini tüm detaylarıyla konuşacağız. Hadi başlayalım. Bu soruya evet dediğinizi duyar gibiyim ve emin olun yalnız değilsiniz. Dijital dünyada para kazanmanın o tatlı heyecanı vergi işleri gündeme gelince bir anda karmaşık bir hal alabiliyor. Ama neyse ki artık bu durumu kökünden değiştiren bir çözümümüz var. Peki nedir bu çözüm? Artık devlet de dijital dünyanın hızını ve yapısını anladı ve bize çok daha basit, çok daha anlaşılır bir yol sunuyor. Gelin şimdi bu yeni sistemin o karmaşık vergi labirentini nasıl dümdüz bir yola çevirdiğine birlikte bakalım. Ya eskiden neydi o çektiğimiz, değil mi? Şirket kur, fatura kes, her ay KDV beyannamesi hazırla, giderleri topla, muhasebeciyle uğraş. Bütün bu bürokrasi yığını artık tek bir basit adımla ortadan kalkıyor. Bankanın gelirinizden otomatik olarak %15 kesinti yapması. İşte bu kadar. İnanılmaz bir kolaylık. Yani işin özeti aslında şu. Bu sistem bir nevi kullandıkça öde mantığıyla çalışıyor. Geliriniz banka hesabınıza yattığı anda tık vergisi içinden kesiliyor ve o konu sizin için tamamen kapanıyor. Şirket kurmak, beyanname vermek gibi dertler artık tarih oluyor. Şimdi gelelim en can alıcı soruya. Bu müthiş kolaylıktan kimler faydalanabiliyor? İşte işin en heyecan verici kısmı da burası. Çünkü bu düzenlemenin kapsamı son zamanlarda o kadar çok genişledi ki büyük ihtimalle sizi de içine alıyor. Bakalım sizin yaptığınız işte bu listede var mı? Liste aslında dijital ekonominin ta kendisi. Sosyal medyada içerik mi üretiyorsunuz? Mobil uygulama mı geliştiriyorsunuz? İnternetten ders mi veriyorsunuz? Fark etmez. YouTube, Patreon, Udemy gibi platformlar üzerinden gelir elde eden neredeyse herkes artık bu kapsama dahil. Bu on binlerce üretici için gerçekten harika bir haber. Mesela influencer Ayşe'yi düşünelim. Instagram'da markalarla işbirliği yapıyor. Eskiden her bir iş için fatura kesmesi, vergi beyanlarıyla uğraşması gerekiyordu. Artık bütün gelirini tek bir hesaba alıyor ve vergisi otomatik olarak ödeniyor. Ne kadar rahat, değil mi? Veya diyelim ki siz mobil uygulama geliştiren Merve'siniz. App Store'dan ya da Google Play'den gelen satış gelirleriniz, uygulama içi reklam kazançlarınız artık hepsi bu basit vergi sistemine tabi. Karmaşık hesaplamalara hiç gerek yok. Ve bu sistem sadece içerik üreticileri için de değil. Mesela SEO uzmanı Gökhan, şirketlere online danışmanlık veriyor. Yani B2B, işletmeden işletmeye çalışıyor. O da artık bu vergi kolaylığından sonuna kadar faydalanabiliyor. Bu, serbest çalışan profesyoneller için de dev bir adım.
Ve tabii ki online eğitim sektörü. Pandemiyle birlikte patlama yapan bu alanı da unutmamak lazım. Zoom üzerinden piyano dersi veren Ceren veya YouTube'da bir konuda uzmanlığını paylaşan binlerce eğitmen, artık sizler de bu basit ve harika sistemin bir parçasısınız. Tamam, ben de bu kapsama giriyorum dediğinizi duyar gibiyim. Peki ne yapmanız gerekiyor? Gözünüz hiç korkmasın. Süreç o kadar basit ki sadece 3 adımda bu sisteme dahil olabiliyorsunuz. İşte hepsi bu kadar. Bakın, 3 basit adım. Önce İnteraktif Vergi Dairesi'nden online olarak başvuruyorsunuz. Onay geldikten sonra bu işe özel bir banka hesabı açıyorsunuz. Son olarak da bu hesap numarasını yine online olarak sisteme bildiriyorsunuz. Yani koltuğunuzdan bile kalkmanıza gerek yok. Sistem çok basit, evet, harika. Ama bu basitliğin tadını çıkarırken ileride bir sürprizle karşılaşmamak için bilmemiz gereken birkaç tane çok kritik kural var. Gelin şimdi başınızın ağrımaması için bu önemli kurallara bir göz atalım. İşte bu rakamı aklınıza kazmanız gerekiyor. 2025 yılı için belirlenen yıllık brüt gelir üst sınırı tam 4,3 milyon Türk lirası. Bu, muafiyetin en tepe noktası. Eğer bu limiti aşarsanız yılın başından itibaren standart şirket vergilendirmesine dönmeniz gerekiyor. O yüzden kazançlarınızı dikkatle takip etmeniz hayati derecede önemli. Diğer kritik kuralları da hızlıca geçelim. Birincisi, bu gelir limiti her yıl yeniden değerleme oranına göre güncelleniyor, yani sabit değil. İkincisi ve bu çok önemli, bu kapsama giren tüm gelirleriniz istisnasız o tek özel hesaba yatmak zorunda. Başka hesaba asla. Üçüncüsü, Bağkur primlerinizi yani sosyal güvencenizi kendiniz takip edip ödemelisiniz ve son olarak en güzel haber, kesilen o %15'lik vergi nihaidir. Yıl sonunda ek beyanname, ek ödeme gibi stresleriniz olmaz. Peki tüm bunları şöyle bir toparlarsak, bu yeni sistemin sizin dijital işiniz için anlamı ne? Gelin en temel avantajlarınızı şöyle net bir şekilde özetleyelim. Kısacası sizi işinizden alıkoyan ne kadar idari yük varsa hepsi ortadan kalkıyor. Şirket kurma maliyeti ve stresi yok. Fatura kesme, masraf fişi biriktirme derdi yok. KDV yok, yıllık beyanname yok. Sadece kazancınızdan kesilen net, temiz ve öngörülebilir %15'lik bir vergi var. Bu enerjinizi işinize odaklamanız için size inanılmaz bir özgürlük alanı yaratıyor. Şöyle bir düşünün. Tüm bu bürokrasiyle, evrak işleriyle harcadığınız zamanı ve enerjiyi tamamen yaratıcılığınıza ve işinizi büyütmeye ayırabilseniz ne olurdu? Belki de bu yeni düzenleme, dijital işinizi bir sonraki seviyeye taşımak için aradığınız o anahtardır. Umarım bu anlattıklarım yolunuzu aydınlatmıştır. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.